Aa, içeriden sesler geliyor. Acaba Mert yine ne çeviriyor Pati? Ne dersin? Gidip bakalım mı? Efendim?
Tamir yapıyorum. Batman arabamı yaptım. El arabamı yapamıyorum.
Aa, neden yapamıyorsun?
Çünkü anne daha da bozuk.
Öyle mi?
Ama tek tek tamir ediyorum.
Aa, ben de bu ses nereden geliyor diyordum. Aa, demek Mert tamir yapıyormuş. Hadi çocuklar, hadi hep birlikte izleyelim. Bakalım Mert abi güzel tamir yapabiliyor mu? Bu odada mısın? Aa, Mert tamir kutusunu açmış, büyük olanı. Bakalım bakalım neleri tamir ediyor. Aa, bunun kolunu yapmışsın.
Odamda.
Bunun kolu düşüyordu.
Anne yapma anne. Bak bunun kolu düşmüyordu.
Vidasını mı yaptın?
Evet, vidasını
Çevirdin.
önü bozuktu yaptım.
Aa, evet arkadaşlar. Bakın bakın, bu adam lambaderi yapmış. Mert ne kadar yeteneklisin.
Evet.
Başka neleri yaptın bize gösterir misin?
Ben arabamı yapamadım.
Hadi çocuklar izlemeye.
Burası oyuncak tamir dükkanı.
Aa, burası oyuncak tamir dükkanı mı?
Evet.
O zaman burada çok oyuncak vardır.
Ve bayon tamir oyuncak dükkanı.
Her şeyi tamir edebiliyormuş bu çocuk. Aa, biz de bu dükkana girelim Paticik.
Ben yani odama astım.
Tamam, hadi biz seni izliyoruz. Bakalım. Bakın çocuklar, bakın bakın. Aa, el arabasını tamir eden bir usta var burada.
Gel, gel balkona bir.
Aa, tekeri patlamış.
Anne balkona gel. Tekeri patlamış onun tekeri teker teker birleşiyor.
Teker teker birleşiyor mu?
Bu sadece bunun tekerleri patlamıştı ama bununkini şişirebildim.
Ay, sen çok yeteneklisin. Aa, tamir dükkanına geldiğimiz için çok mutluyuz.
Ve burası da balkon tamir.
Aletleri mi var?
Evet, burası tamir siyah bisiklet oyuncak dükkanı ve bavul dükkanı ve ayı dükkanı, ayı dükkanı
Kafa karıştırıyorsunuz. <laughs> Ay, çok komiksin.
Arkadaşlar.
Her şeyin dükkanı var odamda.
Ay, kafamı karıştırdı bu sözlük. Burada her şey varmış arkadaşlar.
Evet.
Anladığım kadarıyla her şey tamir oluyormuş.
Bu yanın her yeri benim.
Evet, bakın bakın, ayının burnundan aa, bir şeyler sarkıyor. Sanırım tamir olmayı bekliyor bu ayıcık bomba.
Her şeyin dükkanı var içeride.
Oo, burada köpeğim kalabilir mi acaba? Biraz bekleyebilir mi tamirci bey?
Evet. Evet.
O zaman içeriye geçelim. Aa, bakın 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 çocuklar. Mert'in elinde ne var? Ben Mert.
Testere.
Testere var. Hem de yeşil, kocaman, çok güçlü. Al bakalım Mert Usta. Hadi Pati, sen burada bizi bekle, olur mu?
Ya da bana Mert diyebilirsiniz. Çünkü ben seninle oynamayacağım.
Sana Mert diyebilir miyiz?
Evet anne, çünkü ben seninle oynamayacağım.
Tamam o zaman. Tamam. Çocuklar, size bir şey söyleyeyim mi?
Anne sen de bunu iyiyse suyu tamir et.
Tamam. Ama bu Mert Usta çok geveze.
Anne suyu.
Bana hiç laf vermiyor. Ben de konuşmak istiyorum Mert Usta. Şimdi Mert Usta'nın, yani Mert'in odasına çoktandır bir gezi turu yapmıyorduk biz. Bir bakalım ne oyuncakları almış bu Mert Usta. Evet.
Hayır, bana Mert diyeceksin.
Sana Mert diyeceğiz.
Oyunun var senin.
Tamam. Bakar mısınız çocuklar? Bakın bakın. Aa, sihir çubuğu. Bundan iki tane daha var balkonda. Bakalım Mert bize izin verecek mi?
İşte bak. Bak anne. Bak anne arabam.
Aa, Pati burayı kemirmiş Mert. Bak.
Evet anne.
Hii. Aa, Pati kemirmiş. Diğer şeylere bakalım mı?
Anne bana ver hokus pokus yaparak anne bana bak.
Oo, anneciğim.
Hokus pokus yaparak bunun tekerleğini
Tamir mi edeceksin?
hayır, hokus pokus yaparak bunun tekerleğini sisilem. Hadi.
Şişir bakalım.
Tamir yok musun bunda?
Ne varmış onda?
Büyü varmış.
Büyü mü varmış?
Evet.
Tamam. Ay, artık göstermek istiyorum. Mert çok geveze.
Ben bunlara büyü
Allah'ım, öleceğim bunun çenesinden. Ay çocuklar bakın. Ne kadar güzel iki tane sihir çubuğu daha. Bu turuncu. Bu da mor. Bu ablalar için bakın.
Evet, o senin.
Ne kadar da güzel ipleri, kurdeleleri var.
Bunda tamir varmış.
Bakın. Tamir yapılırken okus pokus yapıyoruz.
Bunda ne var?
Bak bak bak, gördün.
Bunda da tamir varmış orada.
Bunda da mı tamir varmış?
Evet, hadi hokus pokus yaparak bunun tekerleğini sileyim.
Okus. Ay. Mert, öyle bir şey yok. Öyle bir okus pokusla teker siksirilmez. Sen tamir yaparken ben de arkadaşlarımıza oyuncakları göstereyim mi?
Tamam.
Bakın çocuklar.
Hokus pokus.
Bakın bakın, Mert'in bugün çenesi.
Benim arabamın tekerleği şişas
Ay, yerlere kadar düştü.
Bakın ne kadar güzel bir robot. Mert de burada. Büyüler yapaduysun. Gıdıklayalım Mertos'u.
Anne büyümü büyükledi.
Peki Mert, bunun adı ne?
Bas.
Buzz.
Ve anne bak tekerleği birazcık şişti.
Aa, oyuncak hikayesinden Buzz.
Anladın mı? Tekerleği birazcık şişti.
Sen onu şişirirken acaba Woody nerede Buzz?
Arkada burada
Niye arkadaşından ayrıldın Buzz? Ha? Aa, <laughs> Palyaço Winnie the Pooh. Çok tatlı.
Bayağı
Aa, Niloya. En çok sevdiğimiz karakter. Oo, aslan koruyucular.
Fokus. Fokus.
Pepe.
Benim tekerleği sosti.
Burada ne kadar çok oyuncak var. Ama sisir artık, sisiriyorsan Suzan'ım. Bir sisiremedin. Sisti artık, sisti.
Birazcık şişti.
Artık şişti mi? Tamam.
Evet.
O artık şişti. Biz bakalım. Aa, tam Woody'den bahsetmiştik Buzz. Neredesin? Neredesin Buzz? Bak az önce tam tamına senden bahsettik. Ne kadar tatlı bir kovboy. Oyuncak hikayesinden Woody ve Buzz. Bugün evet çok sesli bir yerdesiniz. Çünkü tamirciye geldik. Kapı mı çaldı Buzz? Biz Woody ile gidip bakalım. Aç bakalım kapıyı, kim geldi?
Önce ben gideceğim arabaya.
Acaba kim geldi?
Abi geldi.
Aa, kim gelmiş? Bir futbolcu gelmiş.
Hayır.
Yaşasın, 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 ekip tamamlanıyor.
Gidelim ben.
Görüyorsunuz Pati, Woody, Kuzey ve Mert. Aa, daha ne olsun? Efe de gelirse ekip tam olmuş oluyor. Çocuklar. Ay burada ne çok oyuncak var. Oo, bu neydi?
Anne bu benim kostümüm. Bu kostümün özel bir şey var.
Hadi canım.
Bak şimdi.
Peki bunu söyledikten sonra bir güç gösterisi yapsan? Ay ne kadar güçlüsünüz İskelet Bey. Bunun adını bilen yok mu?
Zehir topu.
Zehir topu. Ben Ten'den zehir topu değil mi Kuzey? Biz de tam Mert'in odasındaki oyuncakları gösteriyorduk. Bu da oyuncak hikayesinden tavşan değil mi?
Evet, ailesinden taraftan.
Aa, <laughs> onu da bulduk.
Oyuncak hikayesi ailesi.
Çok güzel. Arkadaşlar bir sürü oyuncak var burada. Hangisini göstereceğimi şaşırıyorum. Burada çocuklar yaramaz. Aa, no no Pati. Pati yaramazlık yapmak yok. Oo, Ben 10'in karakterlerinden. Mert. Mert. Evet, ısırıyor değil mi o?
Evet.
Isırıyor ve parçalıyor.
Hokus pokus.
Bunun ismini söylüyoruz ki. Mert.
Hokus pokus.
Mert, bunun ismini söyleyecek misin anneciğim?
Zıyım günle.
Yıldırım Gülle.
Ama zıyım.
Ama zırhlı.
Ku, po, ku.
Evet çocuklar, görüyorsunuz. Bugün size Ben 10'den ve oyuncak hikayesinden pek çok kahraman gösterdik. Daha ne olsun?
Ben anne bak bak.
Bayağı da uzun bir video çektik.
Sihirbazlık yapacağım. Sana gözlerini kapat.
Bizi gönderecek misin?
Hayır gözlerini.
Videoyu bitir istersen hadi.
Hayır anne, gözlerini kapat sihirbazlık.
Kapattım. Hadi, hadi yap bakalım.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.
Bay bay gösteriyor.
Hoşça kal. Hoşça kalın. Bizi gönderdi bunlar.